Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Seranit Seramiği inceleyeceğiz. Seranit'te son durum ne? Teknik olarak bakalım. Kanalımızı takip eden arkadaşlar teknik analiz videolarından memnunlarsa eğer isterlerse katıl tarafını üye olarak kanala destek olabilirler. Burada Seranit Granit bildiğiniz gibi 12 liradan halka arzını gerçekleştirmiş ve 4 Şubat'ta işlem görmeye başlamıştı 2 hafta önce ve o hafta zaten tamamen bir tavan serisi yaparak güzel bir çıkış gerçekleştirdi. 18-13 seviyesine kadar yükseldi ancak geçtiğimiz haftada tam tersi bir fiyatlama söz konusu oldu. Burada zaten kırmızı mumları görüyorsunuz. Bir düşüş hareketi başlattı. %30'un üstünde bir geri çekilme. Buradaki kazançların çoğunu sildi ve halka arz fiyatına kadar neredeyse düşmüş oldu arkadaşlar. Hafta içinde de 12.20-13.20 arasında kısa bir bant aralığında bir gitgel yaptığını gördük. Cuma günü de %3'e yakın bir düşüşte 12.28 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Bu grafik saatlik arkadaşlar, o yüzden burada biraz fazla mum var. Günlüğü aldığınızda çok fazla mum görmeyebilirsiniz. Burada genel görüntü şu anda kritik bir noktada. O yüzden arkadaşlar buradan ben risk alırım, kısa vadeli işlem yaparım, trade ederim diye düşünen arkadaşlar 12.20 desteğini takip etsinler. Çünkü kırılması durumunda düşüş 11-10 seviyelerine kadar devam edebilir. Bu da %15'in yakın bir değer kaybı söz konusu olabilir. Ama burada destek kırılmaz, talep oluşur. Yukarı yönlü hareketler oluşursa da %10 ile %20 arasında yukarı yönlü hareketlerde de bir getiri potansiyeli mümkün. Ben risk alırım diyenler stop loss'u yani 11.90 11.80 seviyesini kabul ederek şu anki bulunduğu seviyelerden isterlerse risk alabilir. Buradan yapacağınız alımlarla birlikte 13.25 direncini takip edin. Geçilirse 14 ve 15 seviyesi hedeftir arkadaşlar. 15'in üstünde kalabilirse de tekrardan orta vadede 18-13 seviyesi hedef fiyatı olarak takip edebilir. Hisse kısa vadede bu seviyelere çıksa bile bu direnç önemli. Bu direnç geçilmeden yükseliş hareketi devam etmez. Buradan psikolojik olarak da satışlar olacaktır. O yüzden burayı takip edin. Buradan aldığınız kısa vadeden ziyade orta ve uzun vade tutmak için aldığınız yine de bu bölgeyi takip edin. Burası geçilmeden tekrardan bir düşüş olması söz konusu olabilir. Tekrar edeyim. Şu anda önemli bir destek noktasını hemen üstünde daha önceki hareketlerini görüyorsunuz. Ters çanak yaparak aslında hisse düşüşünü sürdürmüş. Destek altı kesin negatif fiyatlama oluşur. Gün içi sarkmalardan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Günlük kapanışlar olursa düşüş hareketi 11-10 seviyelerine kadar sürebilir. Negatif bir fiyatlama yakalanmak istemiyorsanız, çok beklemek istemiyorsanız 11.90'ı stop loss seviyesi olarak kabul edin. İlla ki risk alacaksanız tabii ki de risk almak zorunda da değilsiniz. Buradan düşüş olursa alt bantlardan da alıp yine tepki yükselişlerinde satabilirsiniz. Alıp almamak tamamen tercih.
Her ne kadar hissede burada bir alçalan kanal yapısında kırılım yatay bir bant da olsa da arkadaşlar 12-20 desteği kırılmaması gerekiyor ki yukarı yönlü bir tepki hareketi gelsin, bir düzeltme olursun. Ancak kırılırsa düşüş olacağını bilin. Kısada 13-25 direnci önemli. Geçirirse bekleyebilirsiniz. Bu sizi 14-30 ve 15-13 seviyelerine götürür. Orta vadede fiyatlamalar bunun üstüne kalabilirse tekrardan 13 yani en son zirvesi 18-13 seviyesi hedef olacaktır. Bunun üst seviyeleri de mümkün arkadaşlar, ancak öncelikle bir tahtanın oturması gerekiyor ve 13, 18-13'ün üstünde kalırsa yine tekrardan grafikte bir güncelleme yaparız. Seranit bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.